Fireflux kaybediyor.
Üçüncü mağlubiyet geldi.
Açıkçası Slow Rush olan mağlubiyetimizde e, takımımız aramızda büyük bir iletişim problemi vardı. Aldığımız mağlubiyeti buna bağlıyorum.
Fireflux maçı bizim için önemliydi çünkü e, ligdeki en güçlü rakiplerden birisi.
Fireflux kendi oyununu oynuyor mu oynamıyor mu pek bilmiyorum. Koçlara ne söylüyorsa onu yapıyorlar.
Fireflux'ı yenmeniz sizin için büyük bir avantaj sağlıyor.
Şu an Fireflux bizle aynı galibiyet sayısına sahip.
Rosa İkisini de arkadan kendi gelip katletmeyi başarıyor. Belki skor elinde kaldı ama Rosa'ya gerçekten şapka çıkarmak lazım.
Ligde tam olarak dişe diş rakiplerimiz olduğunu düşünmüyorum ama bizi zorlayacak takımlar kesinlikle var.
Biz de early pick attığını düşünüyoruz.
Onları alt sıralara ittik evet ama ben onların toplanıp geri döneceklerini düşünüyorum.
Bundan sonra Fireflux kendi tüm gücünü gösterecek ve kendi oyunumuza geri dön- döneceğiz. Açıkçası ligdeki diğer takımlar için bol şans diliyorum çünkü karşılarında daha güçlü Fireflux olacak.
Orada kayarak çıkmak istiyor. Şimdi sonra o bölgeye doğru geldi. Rakibini havaya Apex'e zıplattı. Rosa üzerinde müthiş bir hasar geliyor ve Elandor Sacrifice burada skorun sahibi olacak.
Oo,
Tienzi geldi.
Slow Rush şu an birinci ama Slow Rush'ın yeri tam net bir şekilde olduğunu düşünmüyorum.
E, Slow Rush'ın performansına gelecek olursam oyun tarzlarını tam olarak yani anlayamadım. Yani mesela çok öne geçtikleri zaman hemen öndeliklerini kaybedebilen bir takım.
Şu an ligde namağlup ilerliyoruz. Böyle bir başlangıcı açıkçası beklemiyordum desem yalan olur. Çünkü kendimize özgüvenimiz vardı. İlk haftanın fikstürünü gördüğümüzde ilk iki haftanın buradan dört sıfırla çıkabileceğimizi kendimizi zaten motive etmiştik bu konuda.
Onlar kazanıyorlar ama e, bir düşüş geleceğini düşünüyorum onlar açısından.
Bütün üstünlüklerini verebiliyorlar ama geri düştüklerinde de maçı birden çevirebilen bir takım. Yani oyun tarzlarını tam olarak çözmek mümkün değil bence.
Bunu şuna borçluyuz. Daha önceden zaten biz Davi International olarak M T C sezon birde de oynamıştık. Yine iyi bir başlangıç yapmıştık. Bu başarımızın sebebi iyi iletişim kurmamız ve güzel savunma yapabilmemiz, rakiplerimizi iyi analiz etmemiz diyebilirim.
Zora zorluyor ama birazcık daha sanki farklı bir şeyler yapmak lazım. Kulakaç burada desteğe geldi. İçeri doğru Bossback güzel girdi. İki kişi duvarda yok oluyor bir anda. Slow Rush bu fight'ı bir hamleyle kazanmış olabilir. Oyunu bir hamleyle geri getirmiş olabilir.
Yani ligi domine eden bir takım yok aslında.
Underworld maçını dokuzuncu dakika bitirecekken talihsiz olaylar sonucunda maçın uzamasıyla kaybettik.
Chaos maçında neler yaşandı diye anlatacak olursam, e, early kötü başladık. E, karşının pickleri bizden çok çok üstündü. Birazcık draft hatası yaptık. Ve bundan mütevellit e, rakip takım bayağı baskılı oynadı. Erken oyunu çok iyi e, geçirdiler. Sonradan oyun late'e kaldı. Late'e kalınca da hata yaptılar. Biz de bunu fırsata çevirdik.
E, birazcık zorla olsa da aldık yani maçı, öyle diyebilirim.
Tabii ki hani e, ligi lider bitirmek istiyorduk. Bizim için bayağı kötü oldu. Ama çok moral bozmadık. Yolumuza e, iyi bir şekilde devam edeceğimizi biliyorduk. Zaten İnziva maçında da gösterdik bunu.
Chaos maçında kendi oyunumuzu oynamadık. Ama buna rağmen çok uzadı oyun. Bitirebilecekleri çok yer vardı. Bizim de vardı. Ama kendi oyunumuzu oynamadığımız için biz kaybettik.
Ligin en uzun iki maçını biz oynadık. Şöyle söyleyeyim, oyunu bitirme konusunda bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Çok daha erken bitirecekken hani satmalar gerçekleştirebiliyoruz. Lordları kullanamıyoruz. Hani e, bunlara dikkat edersek daha erken bitirebiliriz elbette ama maçların uzaması da aslında bizim için, sizin için de keyifli geçiyor diyebilirim yani. Maçların uzun olması da oyunun zevkini arttırıyor.
Güzel makro oyun geldi burada. Ekşi de uzaklaşırken Kaos bu Lord'u istiyor şu anda. Noir'in yetenekleri hiçbir şey etki etmeyecek.
Var ya.
Ekşi bir canda Zayş'tan sabitlendi yerine Asmon oraya doğru gelmesi lazım. Arka tarafta Bay Mavi Lord'u taramaya devam ediyor. Kazuya uzaklaştırıldı.
Asmon o var ya.
Sigibum yetişti mi? Begin indirildi burada. dört yüz can.
Çaldı! Çaldı!
Titan, Titan alıyor. İnziva fight'i istiyor. Suspect geriye çekildi.
Oo, tarıyorsun.
Bay Mavi'nin önüne geçmesi lazım.
Insera maçında başta eşit gittik. Hatta benim düştüğüm bir yer oldu. Ama mid game'de ikinci ve üçüncü turtle'da e, aldığımız fight'la tempoyu kaybetmeden hızlıca bitirdik oyunu.
İlk maçları kaybettikten sonra modlar düştü. Bir de fikstürde yani şampiyon olan takımlar vardı. Yani bir de yani çok hardımsı takımlar vardı. Ondan dolayı zorlayan rakiplerdi.
Windsor ekibi geçtiğimiz haftaki mücadelede hafif bir ekip olmadığını gösterdi. Bizi bayağı zorladılar.
Solo Rush maçında toparlayacağımızı düşündük ama tek bir hata maçı kaybetmemize sebep oldu. Ondan dolayı bir dahaki sonraki maçlarımıza bakacağız. Yapacağımız bir şey yok.
Kasuga ile beraber burada zorlamak istedi o pozisyonu. Kasuga içeriye doğru girdi. Penker'den gelen bir tane ulti var. Zora geriye kaçmak zorunda. Yan taraftan bir tane pençe denemesi. Penkeri Zora indirdi. Pençe yok demek. Asti tabii ki Lord'u burada kolaylıkla alacak.
Haftayı galibiyet alamadan kapattık. Morallerimiz yani olduğu üzere üzgün. Herkes kazanmayı bekliyordu maçta ama olmadı. Ee, takım oyunumuz çok iyi değildi. Bunu fark ettik biz de. O yüzden e, bunu geliştirmeyi planlıyoruz. Şimdi e, ilerideki hafta umarım kazanırız. Güzel bir maçla. E, takım oyunumuza güveniyoruz.
Doğru Karo yaklaştı. Uzaklardan Mojit yürütmeye devam ediyor. Yalnız Lord'u da kestiler bu arada.
Karo'nun canı çok azaldı. Brian öldü.
Brian arka taraftan geldi. Sanırım üzerine oynuyordu Star. Bir anda teklediler. Karo havada maalesef havada işte o aradığı şansı acaba Velas'ı bulacak.
Ee, biz Kaos'u Slow Rush'ta Fireflux'ı yenerek ligin e, bambaşka boyutta güçlü bir lig olduğunu gösterdi bu lig bize. Ee, bizim sıfır iki başlayıp lige sonradan iki ikiye getirmemiz galibiyet durumlarını, yani ligin ne kadar inanılmaz bir şekilde yani değişkenlik gösterebileceğini, hiçbir şeyin garanti olmayacağını gösterdi. Biz de güzel bir rüzgar aldık. Ee, onları yenebileceğimizi düşünüyorum onlarla olan maçımızda.
Ama burada çok ciddi hasar var.
Oo, easy.
Savaşta çıkması lazım.
Bizi arada susturuldu. Düşüyor da burada aşağı doğru. Hayır. Bitmeyecek. Orada ultisiyle iyi kurtarmış Easy onu ve Peasy'den müthiş bir kanca.
Oo, P J!
Brian düşen isim konumunda. Karo kaçmak istiyor bu bölgeden ama Easy.